Devam ediyoruz. Tabii milyonlar yeni asgari ücretin ne olacağını merakla bekliyorlar. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısının yedi Aralık'ta olacağını ifade etti. Atalay yedi bin yedi yüz seksen beş liranın altında bir rakamı kabul etmeyeceklerini söyledi. Kırmızı çizgi bu, onun üzerine çıkmak gerekiyor dedi.
Önümüzdeki haftada Asgari Ücret Komisyonu toplanacak.
Ülkenin ortalama ücreti haline gelen asgari ücrette maraton başlıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda ilk toplantı yedi, ikinci toplantı on dört Aralık'ta yapılacak. Peki masada hangi teklifler var?
Düşünelim, bir ev sahibi diyecek ki sen asgari ücrete yüzde yüz zam aldın, ben de kiraya yüzde yüz zam yapıyorum. Bu sefer fiyatlar diğer konuda ikiye katlayacak.
İnsanlar aç geziyor. Devletin bundan haberi var mı yok mu bilmiyorum ama bugünkü şartlarda en az on bin lira olması lazım.
Asgari ücretin biraz üstü ve altını da hesaba kattığımızda artık bu konu, asgari ücretin seviyesi ülkemizde bir ortalama ücrete dönüşmüş durumda.
yirmi beş bin liradan aşağı para giriyorsa dört kişilik bir aileye yoksulsun. yedi bin yedi yüzden aşağı giriyorsa da açsın diyor.
Asgari ücretin belirlenmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile masaya oturacaklardan biri Türk İş. İşçi tarafını temsil eden Türk İş, zam öncesi son kez açlık yoksulluk verilerini açıkladı. Buna göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı Kasım'da yedi bin yedi yüz seksen beş lira oldu. Yani açlık asgari ücretten iki bin iki yüz seksen beş lira daha fazla. Yoksulluk sınırına ulaşabilmek içinse neredeyse beş asgari ücrete ihtiyaç var. Sınır yirmi beş bin üç yüz altmış üç lira oldu.
Açlık Türkiye'de dört kişilik bir aile için açlık sınırı yedi bin yedi yüz seksen altı lira. Enflasyon kaç para Sayın Bakan? beş bin beş yüz lira. Hani ezdirilmiyordu?
Çalışanların gerçekten karşı karşıya kaldığı bu tablo ne kadar sürdürülebilir? Doğrusu milletimiz de bunu merak ediyor. İşte böyle bir tabloda asgari ücretin belirlenme süreci devam ediyor.
Ancak ücret en az on bin lira olmalı dedi. DİSK asgari ücret talebi için pazartesi gününü işaret etti. Bakanlıkla aynı masaya oturacak olan Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK ve Türk İş, rakam açıklamak için erken olduğunu söyledi.
Ne zaman rakam konuşulmaya başladığı zaman piyasada, raflarda fiyatlar artmaya devam ediyor. Yani tedirginliğim, sıkıntım oydu benim rakam konuşmamakla ilgili.
Tabii var, rakam var ama bunu zikretmek sürece de çok e, saygısızlık olacaktır. Bu e, yani komisyonun bu rakamları detaylı şekilde paylaşacağını e, görüyoruz, öngörüyoruz.
Asgari Ücret Komisyonu'nun yeni ücreti belirlemek için dört kez toplanması bekleniyor. yedi bin yedi yüz seksen beş liranın altındaki rakamı kabul etmeyeceklerini belirterek kırmızı çizgi bu, onun üzerine çıkmak gerekiyor dedi.